Dondur dondur dondurmacı, dondur dondur dondurmacı, dondurmaların kaç para dondurmacı, dondurmacı.
Hmm.
Dondurmalar kaç para?
Ee, e, basayı, e, payı basayı uyur.
Al bu parayla en pahalı dondurmadan ver bana o zaman dondurmacı.
Ama bu dost düştü. Saya saya boyu değil.
Küçük mü? Bu en küçük olanı mı? Başka? Başka yok mu dondurmacı?
Dost. Saya bu kadar.
Oo, benim kredi kartım var, kredi kartım, kredi kartı. Sen en büyük dondurmayı yap, ben kredi kartıyla ödeyeceğim. Gerçekten kredi kartım var.
Tamam.
Hadi en büyük dondurma. Dondurmacı, en büyük dondurmaları kredi kartıyla bana satıyor. Dondurma, dondurma, dondurma. Uuu, çilek bile var. Buyurun dondurmacı.
Ama ama bu saya hiçbir şey.
Aa, kredi kartındaki resme baktı Sare. Kredi kartının sahibine baktı. Resimdekiyle kredi kartının sahibi hiçbir şekilde benzerlik göstermiyordu. Sare, ne yapacaksın?
Polise yap.
Ara hemen ara hadi.
Polis hemen benim e, sayıma ver.
Dostum problem nedir burada?
E, polise e, sadece bu değil.
Arıyor. Kredi kartının sahibi kim peki? O dostum sen misin yoksa sahte kart kullanan? Benimle emniyete geliyorsun hemen. Dostum tutuklusun.
Dodo tutuklanıyordu. Allah'ım çok üzücü. Dodo tutuklanıyordu ve gerçekten bu çok üzücüydü. Bir yerlerde yanlış anlaşılma olması gerekiyordu. Aa, burada neler oluyor? Hey Dodo, memur bey bir sorun mu var?
Evcil hayvanınız sahte kredi kartıyla alışveriş yaparken tutuklandı hanımefendi.
Ay ya böyle bir şey olamaz. Kredi kartına bakabilir miyim hanımefendi? Kredi kartı bakabilir miyim? İşte bu benim. Bakar mısınız? Bu benim. Bu fotoğraftaki de benim. Yani benim kredi kartım. Evcil hayvanıma kredi kartımı ben verdim yani.
Ne? Gerçekten bir yanlış anlaşılma. <laughs> Evet, bir yanlış anlaşılma.
Evet, bir yanlış anlaşılma oldu. İstediği dondurmayı alması için kredi kartını verdim. Çünkü param çok azdı.
Aa,
Yanımda nakit taşıyamamıştım.
hanımefendi gerçekten bizi aydınlattığınız için teşekkür ederiz.
Ee, Hanımefendiye sağduyusundan dolayı teşekkür ediyorum. Vatandaşlık görevini yapmış ama e, hayvanımda da çok büyük bir dondurma istiyor. Onu onu yapabilir misiniz? Verebilir misiniz?
Evet, benim kelepçelerimi açın, dondurma istemiyorum ben tabii.
Ay evet ya memur bey, yani eğer yanlış anlaşılma geçtiyse kelepçelerini açabilir misiniz Dodo'nun lütfen?
Aa, lütfen. Tabii efendim.
Oh canım Dodom benim. Sen hiç üzülme, sana şimdi en büyük dondurmayı alacağız. Hiç merak etme. Merhaba dondurmacı. En büyük dondurmanızdan verebilir misiniz evcil hayvanım için?
Merhaba. Tamam.
Teşekkür ederim. Bu arada çok güzelsiniz. Saçlarınız da çok güzel, pembe pembe.
Değilim.
Evet, teşekkür ediyorsunuz.
Artık özgürsün Dodo.
Ay ben de bu havada.
Benim işim bittiğine göre aa, Sare Hanım bir dondurmanızı yemeden gitmem herhalde ben de. Bana da Dodo'dan kredi kartından büyükçe bir dondurma hazırlayın. Ha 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 ha.
Dondurmacı Sare Hanım. Polis memurunu da buraya kadar yok yere yormuş olduk. Ona da dondurma ısmarlayalım. En büyüğünden üç tane dondurma yapın, ben de yiyeyim.
Tamam.
Dondur dondur dondurmacı, dondur dondur dondurmacı, dondur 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 dondurmacı, dondur dondur dondurmacı, dondur dondur dondurmacı, dondur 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 dondurma.
Teşekkür ederim. Memur beye verebilirsiniz onu.
Teşekkür ediyorum size Sare Hanım. Oldukça büyük bir dondurma için teşekkürler hanımefendi ve Dodo.
Afiyet olsun memur bey. Hayırlı işler diliyorum size.
İyi günler diliyorum ben de sizlere.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz Sare.
Sare Hanım, bir şey söyleyeceğim. Şuradaki bütün dondurmaları biz alalım en iyisi. Dodo çünkü çok üzüldü ve kırıldı galiba. Öyle değil mi Dodo?
Oley!
<laughs> Canım evcil hayvanım benim.
Oley, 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 oley.
Seni çok seviyorum. <laughs> Koca ayım benim ya. Ben ayıları çok seviyorum.
Oley.
Nedendir bilinmez. Bu da yardımcınız mı Sare Hanım?
Hı hı.
<laughs> Çok tatlıymış. Ona hangi dondurmada? Oo, dondurmaların hepsini koydunuz öyle mi?
Evet.
Kocaman bir paketimiz olacak Dodo. Çok şanslısın. Wow, hepsini alıyoruz. Çok güzel.
Tak.
Gerçekten bir sürü dondurması oldu Dodo ile sahibinin.
Wow. Bir tanem, senin için en güzel dondurmaları aldım. Mutlu musun?
Çok mutluyum. Çok çok.
Aferin sana.
çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Dondurmacı ablaya teşekkür et. Çok güzel dondurmalar yapmış. Çok teşekkür ederiz dondurmacı ablası.
Çok teşekkürler Sare abla.
Hmm, bir sürü dondurmamız oldu. Hadi bunu alıp gidelim Dodo.
Oldukça.
Wow. Hadi eve gidelim. Nay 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 dondurmacı. Nay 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 nay. Lay la la lay la la lay la la lay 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 la lay la lay la la lay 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 lay. Arkadaşlar bugün neler öğrendik? Bugün şunu öğrendik ki başkasının kredi kartını asla ama asla kullanmamız gerekiyor. Çünkü yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebiliyor. Evet, paramız ne kadar çoksa o kadar çok dondurma alabiliyoruz. Biz de bunu öğrendik. Paramız küçükse ve azsa biraz daha ufak ve küçük dondurmalardan almamız gerekiyor. Bu yüzden hepimiz paramız kadar dondurma alabiliyoruz. Paralarınızı kumbaranızda biriktirip dondurma alabilirsiniz arkadaşlar. Dodo dondurmayı çok sevdi. Siz siz olun. Asla ama asla kimsenin izini de olsa kredi kartını kullanmayın arkadaşlar. Çünkü bu tarz problemle karşılaşabiliyoruz. Dodo, afiyetle ye dondurmanı bir tanem. Bundan sonra da bence kumbaranda yeteri kadar para biriktirmelisin. Tamam mı? Bütün paraları gelir gelmez harcıyorsun çünkü Dodo. Böyle olmaz. Kendi paran olmuş olsaydı benim kredi kartımı götürmek zorunda kalmazdın. Hmm, gel bakayım. Öpeyim seni. Hmm, çok tatlısın. <laughs> Tadı çok güzel dondurmanın. Bu Sare dondurmacıyı çok seviyorum. Arkadaşlar videomuza like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız daha fazla destek olmalısınız. Arkadaşlarınızla birlikte kanalımızı paylaşın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.